Merkezin Türk Hava Yollarımıza ve ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkesi huzurlarınızda kutluyorum. Türk bayrağını dünya çapında başarıyla, gururla taşıyan Türk Hava Yollarımızın her bir mensubunu gayretleri, fedakarlıkları, çalışkanlıkları için ayrıca kutluyorum. Açılışını yaptığımız ve tamamı Türk Hava Yollarımıza ait olan Havacılık Bakım Onarım Merkezi'nin bu güzide kurumumuzu daha da ileriye götüreceğine inanıyorum. İki aşamadan oluşan ve yapılacak olan bazı yatırımlarla yaklaşık 550 milyon dolarlık bu yatırımın tüm finansmanının Türk Hava Yollarımızın kendi öz kaynaklarıyla karşılanmış olmasını da çok önemli görüyorum. Bu proje Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı için de yeni bir açılım, yeni bir atılım anlayışını taşıyor. Son teknolojiyle donatılan bu merkezin gerek inşaatı gerekse işletmesiyle enerji ve çevre dostu olarak tasarlanmış olmasından da ayrıca milletim adına onur duyuyorum. Toplam 3100 kişinin çalışacağı, yılda 500 milyon dolar ciro elde edilmesi beklenen bu tesisle ülkemizin havacılık tarihinde yeni bir sayfa, yeni bir dönem açılmış oluyor. Bu tesisin hizmete girmesiyle Türkiye artık uçak bakım, onarım ve pazarında da iddialı bir konuma yükselmiş bulunuyor. Pek çok alanda dünyanın bölgesel ve küresel anlamda özellikle bir merkez olma hedefine yaklaşmış bulunuyoruz. Artık İstanbul havacılığın da diğer faaliyetleriyle birlikte bakım ve onarım konusunda lider bir şehir haline geliyor. Ülkemiz dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olma hedefine yürürken 2023 hedefini burada ifade ediyorum. Türk Hava Yollarımızın da dünyanın en büyük 10 hava yolu şirketinden biri haline gelmek için attığı kararlı adımları takdirle takip ediyorum.
Türkiye'nin 2023 vizyonunun tamamlayıcısı olarak gördüğüm bu tür hamlelerin, bu tür atılımların diğer kurumlarımızı da örnek olarak teşvik etmesini, onlara ayrı bir heyecan kazandıracağına da inanıyorum. Değerli dostlar, geçtiğimiz 12 yılda Türkiye'nin nereden nereye geldiğinin en güzel örneklerinden biri hava yollarında kat edilen mesafedir. Biz 12 yıl önce yola çıkarken o zaman Ulaştırma Bakanıma Sayın Binali Yıldırım'a şunu söylemiştim. Meydanlarla bunu çok dillendirdik. Biz hava yolunu halkın yolu yapacağız dedik. Çünkü uçaklarla seyahat etmek ülkemde her vatandaşımın imkanı değildi. Bu şartları oluşturmak, bu şartları geliştirmek kolay olmadı. Malum 26 havaalanımız vardı. Ama şimdi 52 havaalanımız var. Ve bu ağ daha da genişleyecek. Dolayısıyla benim vatandaşım evinden arabasına bindiği zaman veya bir taksiye bindiği zaman yarım saatlik bir mesafede en uzak yerde bile havaalanına ulaşabilir hale gelecek. Bu vakit nakittir noktasından zamanın en iyi şekilde değerlendirildiği dünyamızda Türkiye'nin yakaladığı bir nokta olacaktır. Gerçekten de eski Türkiye'de hava yolu ulaşımı sadece ayrıcalıklı gelir düzeyi yüksek kesimlerin kullanabileceği bir lükstü. Bugün lüks otobüs firmalarının fiyatıyla neredeyse uçakta yolculuk edebilir hale geldik. Vatandaşlarımızın çok büyük bir bölümü uçağı belki sadece havada görüyordu. Az önce reklamda gördüğümüz gibi Iğdır'daki yavrularımızın şöyle sırt üstü yatarak, çocukluğumuzda biz de yapardık, uçakları seyrettiğimiz gibi. Ama şimdi Iğdır'da artık uçak var. Oraya kadar artık uçaklarımız gidiyor. Ve onunla ne zaman seyahat edeceğiz diye hayal ediliyordu. Şimdi onlar geçti. Ülkemizin az sayıda şehrine sınırlı sayıda uçuş vardı. Yurt dışı seyahatleri derseniz belli ülkeler haricinde daha ziyade yabancı hava yollarının hakimiyetindeydi. Ama şimdi dünyada artık Türkiye, Türk Hava Yolları bir numara oldu. En çok ülkeye, en çok noktaya uçabilen bir ülke oldu.
Türkiye'nin tüm meseleleri gibi, tüm eksikleri, tüm hayalleri gibi bu konuya da el attık. Kadrolarımızı oluşturduk, projelerimizi geliştirdik ve süratle hayata geçirdik. Yurt içinde aktif havalimanı sayısını az önce söylediğim gibi çoğaltırken 52'de kalmadık, bu daha da devam ediyor. Böylece 2003 yılında iç hat yolcu sayısı, az önce gerçi bunları Hamdi Bey ifade ettiler ama bizde güzel bir kelamı kibar vardır. Et tekraru ahsen velev kâne 180 diye. 180 kere de ifade etsen güzel kelamda fayda vardır. İç hat yolcu sayısı 9 milyon iken bu rakam 2013 yılında 76 milyon olarak gerçekleşti. Aynı şekilde yine tekrar ediyorum. Yurt dışında 60 noktaya uçuş yapılırken bu sayıyı 106 ülkede 236 noktaya çıkardı. Uçak sayımız, uçuşlarda ve havalimanlarında verilen hizmet kalitesi sürekli arttı. Uluslararası düzeyde prestijimiz sürekli yükseldi. Bu alandaki atılımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Karadeniz'de Ordu ile Giresun arasında ülkemizde ilk defa deniz üzerinde bir havalimanını şu anda inşa ediyoruz. Şöyle arıyorum arıyorum Cengiz'i bulamıyorum. Ne zaman bitiyor bu havalimanı? Sesim biraz yüksek. Bu yıl sonu mu? Altyapı bitti. Bir helikopterle gittim, gezdim, indim, gördüm. Altyapı bitti. Şu anda yıl sonuna kadar da üst yapı bitecek. Bu ne demek? Bir, Çarşamba'dan bir defa Samsun'a gidebiliyorsun. Ordu'ya gidebiliyorsun. Şimdi Ordu havalimanı yapıldığı zaman Giresun'a gideceksin. Alternatif Ordu'yu kullanacaksın. Aynı şekilde Trabzon'da. Bir sıkıntı olsa, mevsimsel koşullar da olabilir. Bir sıkıntı olsa alternatifler ne oluyor? Çoğalıyor.
Örneğin şimdi Artvin Rize arasında da bir tane havaalanı inşallah başlıyor. O da bittiği zaman Artvinli Batum'dan da istifade edebilecek, buradan da istifade edebilecek. Rizeli Trabzon'dan da istifade edebilecek, Rize'de yapılandan da istifade edebilecek. Alternatifleri çoğalttıkça artık benim insanımın şuraya ulaşırken acaba benim sıkıntım, derdim ne olacak sorusunun cevabı karşılanmış oluyor. Biz buyuz. Geldiğimizden bu yana bunların adımını attık. Yılda 2 milyon yolcuya hizmet verecek inşallah bu havalimanı Ordu Giresun, inşallah bunu yıl sonu veya önümüzdeki yılın şöyle başı itibariyle hizmete açıyoruz. Adana ile Mersin arasında yapacağımız Çukurova Bölgesel Havalimanı devam ediyor. Onunla ilgili çalışmalarda ileri bir safhaya ulaştı. Elbette en önemlisi İstanbul'a yapmakta olduğumuz, temelini şurada birkaç hafta önce attığımız yeni havalimanı. Bununla ilgili çalışmalarımız da süratle devam ediyor. Bu proje gerçekten çok büyük, çok önemli. Ülkemize hem havacılık hem de ekonomik anlamda çok ciddi katkılar sağlayacak bir yatırım. Dünyanın en büyüğü olacak bu havalimanının ilk etabını 29 Ekim 2017 tarihinde açmayı hedefliyoruz. Sevgili kardeşlerim, çok engellendik. Önümüzü çok kestiler. Yargıda malum bu paralel yapı denilen zihniyet çok engellemeye çalıştı. Bütün bunlara rağmen bu engelleri aşağı aşağı hamdolsun temeli attık. Şimdi inşaatlar hızla devam ediyor. İnşaat devam ederken bir taraftan da iş makinaları, kamyonlarda yeni araçlar, yeni gereçler yurt dışından geliyor. Onlar da inşallah şöyle bir ay içinde tamamen gelmiş olacak ve adeta orada yoğun şantiye çalışmaları inşallah hafriyatlar vesaire bunlar devam edecek. Hem gezi olaylarının hem 17 ve 25 Aralık tarihlerinde girişilen paralel devlet yapılanması kalkışmasının hedeflerinden birisi, unutmayın, bu projeydi. Niye? Türkiye dünyada birinciliği bu alanlarda almasın. İçeriden de dışarıdan da. İsteseler de istemeseler de alacağız, yapacağız, gerçekleştireceğiz.
Hala pek çok kişi Aralık ayındaki hadiseleri şahsımla, ailemle ilgili özel bir mesele sanıyor. Halbuki yargı ve emniyet içindeki Pensilvanya elemanları marifetiyle yürütülen bu kalkışma girişimi Türkiye'nin geleceğine yönelikti. Tüm Türkiye'ye, tüm millete yönelikti. Aynı şey şehir hastaneleri projelerimizde de oluyor. Orada da yine akıl hayal almaz. Ki biz bu şehir hastaneleriyle artık vatandaşlarımızın mevcut hastanelerimizin dışında uluslararası hastanelere gitmesini engelleyelim. Her şeyi burada başlayıp burada bitirelim. O denli modern, sağlıkta en ileri teknolojiyle donatılmış bu hastanelerimize sahip olalım diye benim özel bir projemdir bu ve ta 12 yıldır bunun özlemi içerisindeyim. Maalesef bu engellerle birçok yerde 4 yıldır, 5 yıldır temel atmaları bunların engellendi. Uydurma kararlarla, uydurma delillerle, uydurma senaryolarla başlatılan bu kalkışma girişimi eğer başarıya ulaşsaydı diğer pek çok proje gibi İstanbul'un bu yeni havalimanı yatırımı da rafa kalkacaktı. Şu Marmaray projemiz var ya, Marmaray projemizi bile 4 yıl, 5 yıl ertelediler. Çok daha önce açılacaktı. Çünkü bu projelerin içinde yer alan tüm iş adamları tutuklanacak, şirketleri çökertilecek, böylece proje fiilen hayata geçirilemez hale gelecekti. Bizim kararlı duruşumuz sayesinde bu oyun bozuldu. Türkiye'nin diğer tüm önemli projeleri gibi bu proje de öngördüğümüz şekilde yürümeye devam ediyor. Buradan açıkça ifade ediyorum. Ülkesini seven, milletini seven hiçbir kimsenin, hiçbir kesimin bu ihanetin içinde sağında solunda yer alması mümkün değildir. Şu eseri görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, burada sadece Türk Hava Yolları'nın uçakları bakım onarıma girmeyecek. Bakın şu anda 30 ayrı ülkenin artık burada uçakları bakım onarıma giriyor. Belki bu ileride daha da artacak. Bu sizi merkezileştiriyor. Buranın bir cazibe merkezi olmasını artırıyor. Ve bütün bunlar Türkiye'nin dünyadaki şanını artırıyor. Büyük ülke olmak böyledir. Yeni Türkiye böyle olacak, böyle inşa edilecek. Bunu görmemiz lazım.
Türkiye'nin böğrüne saplanmak istenen bu hançeri şayet dimdik durarak, kararlı bir şekilde üzerine giderek inanın engellememiş olsaydık, bugün halimiz çevremizde örneğini gördüğümüz diğer ülkelerden farklı olmazdı. Bir Ukrayna'ya döndürürlerdi. Bir Mısır'a döndürürlerdi. Ama hamdolsun biz onlar gibi olmadık. Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta, Ukrayna'da ne yapılmak isteniyorsa aynısı Türkiye içinde uygulamaya konacaktı. Yıllar boyunca biz Türkiye'yi büyütmek, milletimizin başını dik tutmak için çalışırken, didinirken, her türlü riski alırken birileri de Türkiye'yi yeni bir karanlık dönemin içine itmenin niyeti ve hazırlığı içinde oldu. Her hesabın üzerinde olan o hesap, her türlü oyunun üzerinde olan o oyun, her şeyi bilen ve gören o irade milletimizi, ülkemizi bir kez daha korudu, uçurumun kenarından çevirdi. Hamdolsun. Pensilvanya'nın da onunla birlikte olanların da ihaneti, oyunu, tezgahı apaçık ortaya çıktı. Artık bunların hiç kimseyi kandırması, hiç kimseyi kullanması, hiç kimseyi kendi çıkarlarına alet etmesi mümkün değildir. Zaman onlar için geriye doğru işliyor. Türkiye'nin, milletimizin ise lehine doğru işliyor. Milletimiz son seçimlerde hem bu ihaneti hem de kendi siyasi çıkarları için bu ihanete göz yuman, hatta ortak olanların basiretsizliğini gayet iyi gördüğünü tartışmaya mahal vermeyecek bir açıklıkla ortaya koydu. Türkiye'nin 2023 hedefleriyle birlikte 2053 ve 2071 vizyonunda artık önü açıktır. Ufukları bir sonraki seçimi geçemeyenlere inat. Biz çocuklarımızın, torunlarımızın ve daha sonraki nesillerin geleceği için çalışmaya, üretmeye, mücadeleye devam edeceğiz. Biz işte burada olduğu gibi al bayrağımızın yeni burçlara dikilmesinin heyecanını, sevincini, motivasyonunu başka hiçbir şeye değişmedik, değişmiyoruz. Bizim için esas olan sadece ve sadece ülkemizin, milletimizin menfaatidir. Biliyoruz ki Türkiye güçlü olmazsa, Türkiye büyük olmazsa, Türkiye sözü dinlenir bir ülke haline gelemezse, umudunu bu al bayrağa bağlamış mazlumların, mağdurların, gariplerin de boynu bükük kalır, umudu söner. İnanın insanlık, İslam dünyası nereye bakıyor biliyor musunuz? Türkiye'ye bakıyor. Acaba Türkiye ne der? Ne diyor? Acaba Türkiye ayağa kalkıp da bizim imdadımıza yetişecek mi? Buna bakıyor. Türk Hava Yollarımızın uçakları gittikleri yerlere sadece yolcu taşımıyor. Aynı zamanda işte bu umudu, işte bu heyecanı da taşıyor. Türk Hava Yolları yönetimimizin pilotundan teknisyenine kadar her bir çalışanının bu anlayışla görev yaptığına inanıyorum. Ve bir kez daha açılışını yaptığımız Havacılık Bakım Onarım Merkezimizin hayırlı olmasını diliyorum. Yönetim Kurulu Başkanından Genel Müdürüne, tüm çalışanına, yüklenici firmanın değerli yöneticilerine, değerli arkadaşlar, pilotundan hostesine, kabine şeflerine kadar tüm çalışanlarına, buradaki teknik kadrolarımıza, huzurlarınızda şahsım, milletim adına şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Yarın Ramazan-ı Şerif başlıyor. Bir rahmet ayının, bir bereket ayının içerisine giriyoruz. Ramazan-ı Şerif'in milletimiz için, ülkemiz için ve şu Cumhurbaşkanlığı seçimleri için hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Yolunuz, bahtımız açık olsun diyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Başbakan.